Önce dördü yıkatmaya gidiyoruz. Dördü yıkatıyoruz. Ondan sonra geliyoruz garaja, onun üstünü örtüyoruz. Oradan basıyoruz, gidiyoruz. Şahin'e marş basıyoruz. Oradan gidiyoruz Florya'ya garaja. Orada bir iki görüntü alıyoruz. Sonra bitiriyoruz işte.
Amına kodumun hayatı.
Alo. Abi abi çekebilirsin. Çek çek. Abi o mu? Yoksa bu mu?
Bu bu gel.
Abi günaydın.
Günaydın Dursun. Sabah sabah bize bela oldun.
Şunu kapatayım, telif yemeyelim.
Hı?
Telif yemeyelim.
Telif mi?
Evet.
Ya Kile Baba da bize telif atmasın ya. Hayırdır ya.
Abi bugünkü konuğum sensin.
Valla Dursun, benim böyle güzel arabalarda bazı rutinlerim var. Onları çekelim dedim. İyi dedim, ben de çekelim. Ondan sonra şimdi tamponu kırmadan bir arabayı bir yıkatıp garaja atarız. Sonra bir Şahin'e marş basarız. Ondan sonra sonra seni herkesin merak ettiği, bizim gidemediği, gelmeye cesaret edemediği, nerede?
Sonra devamı yıkamadan. Ama gidemediği. Veya abi bu nerede dediği.
Abi burası neresi? Burası dükkan mı?
Kimin abi? Siz kimsiniz abi?
Abi burası kim abi? Kaç kişi var burada abi?
Ortak mısınız abi?
Ortak mısınız abi? Dükkan sahibi kim abi? Kaç para kira veriyorsun abi? Depozitosu ne kadar abi? Gibi soruların bize çok yöneldiği bir mekan olan bizim garajımız var. Oraya götüreceğim seni. Orada bir iki görüntü alırsın.
Okey abi.
Sonra da beni umarım ki salarsın diye düşünüyorum.
Araba fark etmiyor. Yani bu burada kuruyacak. Şahin de olsa, B M W de olsa.
Eyvallah kanka. Eline sağlık.
Şu arabanın suyunu suyunu bir sileyim.
Abi hasta mısın peki?
Ya hastalıkla alakası yok. Ben binemiyorum böyle. Bu akan suları silmemiz lazım.
Ama daha yeni yıkamadan çıktık.
Fark eder mi? Dursun. Bu, bu akan sular nereye gidecek?
Yok. Hani yıkamadan çıkmıştık?
Hani yıkamadan çıkmıştık?
Hani? Temiz mi?
Temiz.
Temiz.
Temiz abi, ne yapalım?
Abi peki neden böyle bir şey yaptık?
Ne gibi?
Yani yıkamadan çıktık ve
Ya akıyor sular oğlum illaki. Onları silmemiz lazım. Yoksa iz yapıyor.
peki her arabamda böyle mi?
Biliyorsun. Tabii ki de.
Fix.
Tabii ki de.
Hasta işi.
Şu bez, bu bez var ya bak, iki bin, iki bin sekizden kalma bez ha.
Fokus'tan.
Focus'tan kalma bez. Fena cam siliyor.
Bir daha da bulamadık böyle bezi.
Yok, olamaz. Şimdi de camları açamıyoruz. Klimayı açacağız.
üç dakika geçti. Yani yine indi ve temizliyor. Hastalık olmuş demek ki. Su mu çıkınca E beşin ortasında. Yani abimiz cidden hasta. Bu iş için. Yanlış anlamayın ha. İnşallah.
Eziyet be abi. Ama çok güzel bir eziyet.
Çok şu zevkli çile diyoruz biz buna. Zevkli çile. Bir de işin bu boyutu var.
İşin bu boyutu ki çok acil bir işin çıktı. Bu tahtayı koymadan
Oğlum var ya.
yani bu senin keyfin gibi bir şey değil mi abi?
Ya toz olmasın. Hani hazır zaten şimdi kış geldi ya. Bu havada ha, sezon da bitti.
Sezon da bitti.
Arada bir hava güzel olunca dedim en azından temiz dursun, toz olmasın diye. Örtüyorum onu öyle zevkine.
Peki abi Şahin mi yoksa bu mu?
Ya, <laughs> ya tabii ki Şahin canım.
Yani Şahin'i daha görmediler.
Onun yeri ayrı. Onun yeri ayrı.
Videonun asıl amacı Şahin.
Aynen. Onun yeri ayrı.
Gelmişken bunu da çekelim dedik.
Aynen. Bunu da bir yıkatalım en azından. Temiz dursun dedik.
Videomuzun ana konusuna döndük.
Aynen.
Evet.
Evlada geldik. Bak ilk anahtarı fabrikadan çıktı.
doksan üç müydü abi?
doksan dört.
doksan üç.
Burası Bahçelievler'de bir otopark. Haftada bir en azından ya da on günde on beş günde bir gelirim, en azından marşına basarım. Herhalde zaten bir ay oldu çıkmayalı, çıkarmayalı. Zaten havalar artık bozdu. Yaza kadar bunu da çıkarmam.
Daha da çıkmaz zaten.
Aynen bu da çıkmaz. Arada marşına gelirim. Yetiyor. Marş basmak bile yetiyor ya. Önce birkaç kere de almıyor da.
Çok bir maliyet oldu mu?
Ya o zaman bundan dört sene önce yirmi yirmi iki bin lira falan bir para harcadım komple boyasına, parçalarına falan. Tesisatı, mesisatı. Şimdinin parası, şimdinin parası kırk kırk beş lira falan oluyor yani.
Ama değdi.
Ama değdi tabii, bu satmaya niyeti olmadığı için yani bir ömürlük yaptık. Ömürlük topladım yani.
Abi dededen sonra satmayacağım bir,
Ya tabii bu artık bir aile mirası gibi bir şey oldu benim için ya.
yani paha biçilmez bizim gözümüzde.
Yani Allah sattırmasın.
Amin abi.
Satmak zorunda bırakmasın diyelim. Berkay'ım.
He.
Garaja gidiyoruz Dursun. Çok sordular ya bu garaj neresi, garaj neresi dedim. Gidelim. Berkay kardeşim de dedim. Oranın ortaklarından, ayrıca oranın ev hanımı dedim. Sıkıntı yok değil mi?
Müsait.
Garajı, garajı süpürün silin, öyle video çekmeyin.
Abi ne olacak ya? Garaj salaş olsun. Pis değil ki oğlum garaj.
Ya halıyı falan kenara çek bari, öyle video mu çekilir ya?
Daha geçen hafta temizledik. Oğlum daha geçen hafta temizledik ya. Sen rahat ol, ben anlatacağım. Burası normalde temiz işte, bizim ev hanımımız Berkay Kamacı. Ona işte...
Motoru da düz çevir.
Tamam motoru tamam çevireceğim. Rahat ol Berkay, tamam. Senin de sen de varsın o garajda, tamam. Berkay Kamacı bir marka.
Ya tamam hadi kapat.
Sen neredesin? Tuvalettesin galiba. Kapat dedin mi?
K L P'nin brandasını açarsanız plakasını kapatın.
Ya hayırdır ya. Ne bu şey? Hani gizem. Hani vardı bu araba, unuttuk. Unutuldu mu ayakları?
Orada E otuz altı kupe ve E otuz altı kupe plakalığı var, onu yapıştırın plakasına.
Ha, plaka görünmesin ayağı, hani gizliyoruz.
Yok.
Unuttuk. Oğlum bırakın lan bu işleri. Biz de bu işin kaşarıyız. İyi hadi kapat hadi. K L P'yi kapatın diye. Amca ne kapatacaksın? Ne olacak bundan sanki? Sen biplersin herhalde buraları.
Evet evet.
Çok çok. Gel bakalım. Buyurun Dursun Bey. Dursuncan Karabıyık ne diye?
Mekanımız burası. Güzel. Gayet salaş. Mümkün olduğu kadar temiz. İşte üç yüz elli Z aracımız var burada. Furkan kardeşimizin aracı. Burada Oğuzhan'ın, gel bak şöyle ucundan göstereyim. E O altı kupesi var. Şöyle göstereyim.
Üf.
Bunu artık ondan izin aldığın zaman çekebilirsin. <laughs> Ya oğlum bir şey yapsın ya. İyi hadi. Başlayalım mı? Ne yapalım? Sen sor.
Tamam başlayayım abi, ayağını sallama, sallanıyor.
Ha tamam. Şöyle mi? Ha tamam.
Evet. Yani ayağını uzatacak mısın, böyle mi kalacak?
Yok böyle böyle iyi değil mi?
Öyle iyi.
Tamam, daha samimi.
Yani daha samimi, daha sıcak. Evet abi. <laughs> Seni tanıyalım abi.
Böyle iyi değil mi?
Evet böyle iyi.
Ha tamam, daha samimi diye böleyim yani.
Tamam.
Hani.
Abi seni tanıyalım. Yani.
Beni tanıyalım. Benim adım Emre. Soy- <laughs> Böyle olmaz oğlum.
<laughs> Ben, ben şabakay mıyım abi?
Böyle olmaz. Yani ben seksen sekiz doğumluyum.
Niye gülüyorsun? Tamam.
Ya işte bir arabaları seviyoruz Dursuncuğum, bildiğin gibi. Ondan sonra oğlum sen bana bir şey sor, ben cevaplayayım. Böyle olmaz.
Tamam abi, ben sana soracağım zaten.
Hani sen.
Sen böyle bir...
Heh.
<laughs> Tamam koyacağım zaten.
Bunları koy ama ha. Ha koy bunları.
Bir konum neden basık abi?
Evet. Ya basıklık. Ya ne bileyim. Şimdi iki, iki bin altıda babam bana iki telliye gideyim diye araba aldı.
Yani hemen hemen on sekiz
Sağ olsun. Dükkana gidip geleyim diye araba aldı. E tabi biz yıllardır on yaşından beri araba kullanıyoruz. Yani küçüklüğümden, küçüklüğümden beri arabalarla hani haşır neşiriz. Hani annem diyor ki ben senin ağladığını hatırlamam diyor. Eline araba verirdik diyor. Onunla oynardın diyor yani. O küçüklükten doğuştan gelen bir şey o. E ne olacak? Bu arabayı aldı iki bin altıda tabii kaşıntı işte far koyalım. O zamanlar Angel farlar var. Egzoz takalım arabamıza. İşte üç buçuk santim yay taktık falan filan. Yaptık ettik, sonra tabii piyasada böyle basık araba masık araba, aa ben bu kadar bastım sen şu kadar bastın. O yıllarda büyük olaydı yani.
yokluk zamanı
Air Ride falan zaten yurt dışında görüp hani aa falan filan diyorduk. Ondan sonra hani öyle heves oldu. Coil yaptırdık iki bin altı iki bin yedi başlarında falan. Namiştein'de. O zaman Namiştein'de yapılan arabaların resimleri falan asılırdı falan filan böyle o eskilerden. Biz de o ilk coil'e yaptırdık o zaman. Öyle bir heves işte biraz daha basalım. İşte çamurlukları açalım biraz daha basalım. Öyle bir santim, bir buçuk santim diye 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 baktık ki bu işin sonu iyice böyle şey oluyor. Arabanın görüntüsü de bir garip oluyor, güzel oluyor. Çok dikkat çekiyor. İşte bu arabayla nasıl gidiyorsun falan filan. Ondan sonra yani iş artık e, arabanın teknik özelliklerini falan da değiştiriyorduk. Yani işte viraj demirlerini sökmeler, askı rotlarını çıkarmalar, hani oralarda bazı işlemler yapmalar. Hani artık o hastalığa döndü. Ama bir yandan da hoşuna gidiyor insan. Hani arabaya ekstradan böyle düşürmek, hani o diyordun. O zaman bu düşük araba, araban ne kadar düşükse o kadar şeysin.
o kadar şampiyon.
Hani şampiyonsun anladın mı? O Emre'nin araba en basık. Yok işte Ahmet'in arabası böyle basık falan filan. Biz de öyle artık o şekilde.
Sizinki abi yok, yok, yokluk döneminden gelmiş. Çünkü yok.
Ya o zaman dediğin gibi yani şimdi görüyorum Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hani kral benim, paşa benim hani body kit takıyor, anladın mı?
Bedel medel.
Body kit iki gün sürüyor, Air üç gün sürüyor.
<laughs> İki gün sürüyor.
Hani bir gün önce hiçbir şey yokken hani bir hafta sonra kralım diye çok gezen arkadaşlarımız var ama tabii onların da bir şey dememek lazım.
Şampiyonum diyor.
Çocuğun hevesi var, yapıyor. Ben öyle şey görmüyorum insanları.
Yani emeğe zaten saygı da ben de şuna tutuluyorum abi mesela.
Tabii. Ha ama o adam yapıp da o ben böyle kralım, ben böyle yaparım anladın mı? Komik oluyor.
Komik oluyor çünkü geçmişteki adamı biliyorsun mesela sen fokus basmışsın.
Komik oluyor. Aynen.
on sene önce fokus yapmışsın.
Aynen. Ya biz arabaya arabaya lip yok o zamanlar.
Dibin dibi yapmışsın.
Yani arabamızda lip marşpiyer yok.
Yok.
Yani biz biz fibercilerin kapısında yatıyorduk, anladın mı?
Fiber dönemi.
Hani abi şu marşpiyeri şuna uydur. Lipi buna yap. Hani arabayı biraz daha düşüreceğiz. Ustalarımız çamurluklarını açtırıyorduk falan filan. Yani bunlar hep bir emek, anladın mı?
Çaba.
Çaba. Hani böyle böyle uğraşırken böyle iki bin on iki bin on birlerde millet şeye bir kapıldı. Araba yapıp böyle iki Amerikan basıp süsleyip satıp böyle aa para kazandı. O öyle yaptı, bu böyle para kazandı. O öyle yaptı, para kazandı, öyle kazandı, böyle kazandı derken o furya bir gitti. Şu an iş yani bu işi zevki ile yapan adam çok nadir. Hani hep alıp satayım, para kazanayım, alayım satayım, para kazanayım derken ortaya araba da çıkmıyor adam akıllı yapılı emek.
Çok az.
Hani hep böyle hazır zaten yapılıyor, arabalara koyuluyor yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu devirde böyle bir devir ama biz yine, ben yine çok şükür bir tane hobi arabam var, bir tane Şahin'im var. Onlarla vakit geçiriyorum. Ufak tefek de işte ticaretimi yapıyorum yani.
Abi üzülmüyor musun? Peki yani en kötü senin bindiğin dört kasa bu dönemde beş yüz elli altı yüz bin T L bandında bir araba.
Hı hı. Aynen. Aynen öyle.
Ve sen bunu sermiyorsun.
Sürtüyorsun falan filan.
Komple yerde yani.
Aynen. Ya diyorum ya yani benim şöyle bir şeyim var.
Dışarıdan hep şöyle diyorlar.
Benim kötü bir alışkanlığım yok fazla. İşte alkol olsun, sigara olsun, işte bak nargile olsun. <laughs> Anladın mı? Yani benim kötü bir alışkanlığım yok. Benim tek kötü alışkanlığım arabamın basık olması diyorum ben yani. Ha bir de biraz kilom var. Çok ufak bir iki kilo fazlam var. Onu da vereceğim inşallah. Hani o yüzden bana şey geliyor. Hani benim arabamın basık olması bana şu an maddi olarak bir zarar verse düşünüyorum. Hani nedir? İşte davlumbazımız eriyor. Lipimiz eriyor alttaki. Yani baktığın zaman ön takım bozulsun. Hani benim arabamın şu an dördün en fazla bana çıkaracağı masraf bu basıklıktan üç lira, dört lira olsun maksimum. Yani o yüzden o bana şu an bir zarar vermiyor yani. O yüzden ben şey görmüyorum. Hani benim eskiden eski arabam da Focus'tu. O da basıktı. Yani onun da ayrı bir tarzı vardı. Hani şimdiki dört kasamın yine aynı. Yani araba değişiyor ama bende şey değişmiyor. Aradaki arabalar da var yaptıklarım. Onlar da hep basık.
Yapım
Yani yapıyorum ben, yapın da, yapıp en az binerim yani bir süre. Öyle satma derdim yok.
bir M üç geçti.
E, aynen B otuz altı M üçüm vardı.
E P üç geçti. Sen
E P üç Type R'ımız vardı. Ondan sonra dönem ya değişik arabalara bindik.
dönem dönem.
Hani çok şükür. Racing motor olsun, işte normal motor, Vespa'lar olsun. Yani güzel motorlara bindik. Motorlara da bindik, arabalara da bindik. Ama işte hep bir köşede benim bir uğraşacağım bir araba hep vardı yani çok şükür. En kötü Şahin'im var yani diyorum, anladın mı? O gidiyorum onunla arada demin gördüğüm gibi gittik marş basıyorum.
O bile zaten mutlu ediyor.
O bile yani onun bana gereksiz sürmeyeyim ama varlığı bile yetiyor yani o arabanın.
Gitti. Çünkü abi bunun manevi boyutu çok çok büyüdü.
Aynen, manevi boyutu onun gerçekten fazla yani. Sonuçta bu serüvenin, bu araba işinin O direksiyonuna ve o ilk marşa basmanın şeyini orada başladı. O damara oradan girdi o iş on yaşında.
En başta. Ya.
Dedemiz sağ olsun bize o işi aşıladı yani.
Peki abi o zaman Şahin'e yirmi iki bin, yirmi üç bin T L bandında hiç düşünmedim acaba fazla mı?
Aynen yirmi iki yirmi üç bin lira para harcamıştım dört beş sene önce.
Abi.
Ya düşünmedim çünkü düşünseydim iş ticarete dönerdi. Anladın mı? Ben o arabayı mesela ön iki çamurluğunu değiştirdim. Arka bagajını, ön kaputunu. O araba normalde iki üç parça boyalıydı. Kapının önünde dururken bir abla gaz yerine, e, fren yerine gaza bastı. Ön çamurluktan vurdu o arabayı. Öyle bir vesile oldu. O arabayı komple işte çamurluklarını değiştirdim. Her şeyini orijinal aldım. Opar. De, takayım çünkü benim o arabayı satma gibi bir derdim yok. Şeyini bir açıyorum, perdesini, örtüsünü. Görüyorum onu tertemiz böyle. Zaten iki üç senedir yıkatmıyorum. Sadece cila atıyorum. Hani o yetiyor bana. Öyle yani aa bak bu parça, bu arabada değil. Benim, benim arabamda şu an ona bakarsan üç dört parça değişen var. Yani diyorum <laughs> yani benim satmak gibi niyetim olmadığı için istersen tavan değiştiririm.
Yani ama şampiyon <laughs> ya.
O benim maneviyeti önemli, anladın mı?
Yan
O araba dursun orada yeter.
sen istediğin gibi temiz temiz.
Heh, heh, temiz dursun garajda. Onun bana varlığı bile huzur veriyor yani o arabanın.
Benim bugünkü konuğum sevgili en sevdiğim abim. <laughs> En sevdiğim abim. Kendisi ayağına sağlık abi.
Sağ ol canım. Asıl senin ayağına sağlık. Geldin. Biraz buralar dağınıktı ama kusura bakma, idare et. Bir dahaki videoda bakarsın daha böyle toparlı, hem bakarsın bizim garaj tayfasıyla buraya çeksen video. Hani biz çok gülüyoruz. Hani öyle bir video da yapabiliriz bakarsın. Hani garajda bir gün.
Evet.
Hani herkes, herkes mesela iş çıkışı mesela hafta içi.
Bu video
İş çıkışı kimse birbirini aramıyor. Gelecek yer belli, anladın mı? Herkes nargilesini, ekipmanını alıyor, yiyeceğini, yiyeceğini. Yerde bu akşama burada günde dönen makaranın hani harbiden haddi hesabı yok. Belki bir gün öyle bir video çekeriz.
bu video o zaman on bin, on beş bin bandında izlendiği zaman ikinci videoyu çekeceğim.
Ya inşallah yani izlenme gibi bir derdimiz yok.
Yok ama yani
Derdin yok yani sen. Ben seni biliyorum. Sen benden rica ettin. Ben de seni kıramadım. Kırmam da da senin gibi kardeşimi. Seviyorum. Şakir olsun, sen olsun. Sen, siz güzel çocuklarsınız.
Evet.
Sizin gibi yani bizim zamanımızda hani yanlış anlama, biz böyle abilerimizle falan böyle abi dediğimiz insanların yanına gidip hani bir şey sormaya bile çekinirdik, anladın mı? Hani ama siz güzel saygılı çocuklarsınız. Ben seviyorum yani, ikinizi de seviyorum. Ne derseniz bak bütün pazar günümü sana ayırdım. Hiç sıkıntı yok yani. Yine ayırırım yani.
Evet abi. Ayağına sağlık abi o zaman.
Sağ ol canım.
Bu kanala
Tekrardan sana başarılar diliyorum. Her zaman bir şekilde yanındayız yani.
bu kanala abone ol.
Evet, nasıl böyle mi yapılıyor bilmiyorum.
<laughs> Nasıl yapıyoruz abi?
Şuraya mı şuraya mı beğensinler?
Evet. Evet.
Buraya bir yere bir şeyler yapın arkadaşlar. Dursun'a e, yardımcı olun.
Destek olun.
Destek olun. <laughs>